Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bir eseri takip ediyoruz. Takip etmiş olduğumuz eser Et-Tac el-Cami'ul Usul fi Ahadithir Resul adlı eserden kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz inşallah. An Sehlin radıyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Sehl'den gelen hadis-i şerifte ki Allah ondan razı olsun, Nebi Şan Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnne fil cenneti baben yuqalu lehu reyyan. Cennette bir kapı vardır ki bunun ismi Reyyan kapısıdır. Yani Reyyan. Buradan sadece oruçlu olan yedhulûne minha saimûne yevmel kıyame. Kıyamet gününde sadece oruçlu olan kimseler gelecektir. Şimdi rey kelimesi zıddul ateş. Değerli kardeşlerim, reyyan kelimesi şeddeli şekilde gelmiştir. Reyyün kelimesinden kökü reyyedir. Bu zıddul ateş, yani susuzluğun zıddıdır. وَلَمَّا كَانَ الصَّوْمُ يَلْزِمُهُ الْعَتَشْ galiben. Ne zaman ki kişi oruç tutar, genelde insanoğlu susar değil mi oruç tuttuğu zaman? Halakallahu lis-saimin, yine aynı şekilde Allah Teala yaratmıştır oruçlu için fil cenneti baben, bir cennette bir kapı onlar için var etmiştir. Yunasibuhum, onlara uygun olsun diye. Fihi mezidun ve tekrimun lehum, onlara bir fazlalık ve onlara bir ikramdır aynı zamanda bu kapı. Ve huve babu reyyan, bu reyyan kapısıdır. Ahadu ebvabil cenneti semaniyeti. 8 kapıdan biri budur değerli kardeşlerim. Yani aynı şekilde kema tekaddeme fi hadisi Ömer fi fedailit tahareti, taharetin faziletine dair geçen yerde aynı şekilde bu kapılar şöyledir. Babus sala, <clears throat> babul cihad, babus sadaka, babur reyyan, yani 4 tane kapı. Lissaimin, yani bunu çoğaltmak da mümkündür. Babu tevbe, tevbe kapısı. Babul kâdimin, öfkesini yenen kimseler. Babus sabirin, efendim sabreden kimseler. Babur radin, razı olan kimseler şeklinde bunu 8 ana efendim baba ayırabilir. 8 isim verebiliriz bu kapıların isimlerine. Ama burada birinci derecede bu bizi ilgilendiren burada 8 tane kapıdan birinin ismi Reyyan'dır. Ve bu Reyyan kapısından oruçlu olan kimseler içeri girecektir. An Huzeyfete radıyallahu anhu kâle, kâle Ömer, Huzeyfe ki Allah ondan razı olsun, Ömer Allah ondan da razı olsun. Onlar şöyle bir hadis-i şerifi naklediyorlar. Men yahfizu hadisen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fil fitneti. Fitne olduğu bir zamanda kim Allah Resulü'nün bir hadis-i şerifini efendim korursa, muhafaza ederse, hani fil fitne kâle Huzeyfe ennehu semi'tuhu, o fitne konusunu ben işittim, Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Fitnetun recul fi ehlihi ve malihi ve carihi. Kişi ehliyle, malıyla, komşusuyla imtihan olunacaktır. Efendim bunu kim örter, bunun kim aybını ortadan kaldırır? Tüfekkiruha as-salâ ve siyam ve sadaka. Yani oruç, efendim namaz ve sadakayla bu fitneden insanoğlu kendini koruyabilir değerli kardeşlerim. An Cabir'in radıyallahu anhu, Cabir'den gelen hadis-i şerifte ki Allah ondan razı olsun, enne raculen, bir adam, se'elen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulüne geldi ve sordu. Fekale eraeyte, ne dersin? İdâ salleytu salavatil mektubat. Ben idâ salleytu salavatil mektubat, yani farz olan 5 vakit namazı kılarsam, ve sumtu Ramazan, Ramazan ayında oruç tutarsam, ve ahleltu el halale ve harramtu el harame ve lem ezid ala zâlike şey'en. Efendim helalı helal olarak bilirsem, haramı da haram olarak bilirsem, ve lem ezid ala zâlike şey'en, bir şey de buna ilave etmezsem, edhulul cenne, ben cennete girebilir miyim? Yani bir adam geliyor, tekrar hadis-i şerifi anlayalım inşallah değerli kardeşlerim. Geliyor, fekale ereyte, ne dersin ya Resulallah? İzâ salleytu salavatil mektubat, yani farz olan yazılmış, mektubat yazılmış demek. Yani farz olan 5 vakit namazı kılarsam, ve sumtu ramazane, ve Ramazan ayında oruç tutarsam, ve ahleltul el halale, haramı helalı helal olarak bilirsem, ve harramtul harame ve lem ezid ala zâlike şey'en, haramı da haram olarak bilip ve bunların üzerine bir şey eklemesem, başka bir şey yapmazsam, edhulul cennete, ben cennete girebilir miyim? Nebi Zişan Efendimiz kâle na'am. Kâle vallahi la ezidu ala zâlike şey'en. Ben de buna, o ravi böyle deyince, Nebi Zişan Efendimiz'den böyle bir müjdeyi alınca ben de buna ilave etmeyeceğim. Sadece bunları yapacağım inşallah, cennete gireceğim diyor. Tabii ki değerli kardeşlerim, Sahabilerin birinci önceliği, birinci isteği cennettir, rıdvandır, Allah'ın hoşnutluğudur. Dünya gelip geçici, dünya bizi aldatmasın. An Muad ibn Cebel radıyallahu anhu, Muaz bin Cebel'den gelen hadis-i şerifte ki Allah ondan razı olsun. Kâle, kuntu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fi seferin. Bir seferde Nebi Zişan Efendimizle beraber idik. Fe esbahtu yevmen kariben minhu, ve biz ona o gün yakın idik. Ve nahnu nesiru, yani biz seferde seyrediyorduk. Fekultu ya Resulallah, ben dedim ki ey Allah'ın Resulü, ahbirni bi amel, ahbirni bi amelin yudhiluni el cenne ve yubaiduni anin nar. Yani gerçekten sahabilerin güzelliği, işte onlara altın nesil onun için deniliyor değerli kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de dünyalık istemiyor. Diyor ki ya Resulallah, ahbirni bi amelin, bana bir amel hatırlat. Yudhiluni el cenne, beni cennete koyacak, cennete sokacak bir amel söyle bana ya Resulallah. Ve yubaiduni anin nar, cehennemden de beni uzaklaştıracak bana bir söz söyle ya Resulallah. Kale lekad seelteni, Nebi Şan Efendimiz buyurdu ki lekad seelteni an azimin ve innehu leyesirun ala men yesserehu Allahu aleyhi. Diyor ki Nebi Şan Efendimiz buyurdu ki lekad seelteni an azimin, sen büyük bir şey soruyorsun. Öyle küçük bir şey istemiyorsun. Fakat ve innehu leyesirun ala men yesserehu Allahu aleyhi. Allah Teala kim onu kolay kılmışsa ona kolay gelir. Kolay şekilde de yapılabilir. Ta'budullaha, Allah'a ibadet edersin. Ve la tuşriku bihi şey'en. Hiçbir şeyi ona ortak koşmazsın. Ve tuqimus salah, namazı dosdoğru kılarsın. Ve tu'tü zeka, zekatını hakkıyla verirsin. Ve tesumu Ramazan, Ramazan ayında oruç tutarsın. Ve tehuccul beyte, ve eğer gücün varsa beyti hac edersin. Sümme kâle ela edulluke ala ebvabil hayr. Ela edulluke ala ebvabil hayr. Bana hayrın kapılarını gösterir misin diyor Nebi Şan Efendimiz'e soruyor. Es-savmu cünnetun. Şimdi Nebi Zişan Efendimiz değerli kardeşlerim sahabiye hayrın kapılarını anlatıyor. Diyor ki bir, Es-savmu cünnetun, oruç kalkandır. İki, ve sadakatu, sadaka tutfi'u el hatiyete. Tafe'e bir şeyi söndürmek demek. Yani itfaiye de oradan geliyor. Tutfi'u el hatiyete. Efendim hataları söndürür. Kema yutfi'ul ma'u ennâre. Tıpkı ma yani su ateşi söndürdüğü gibi. O sadaka da hataları söndürür. Hataların üstünü giderir. Ve salatu recul, kişinin namazı min cevvil leyli, yani gecenin ortasında efendim bir kişinin namaz kılması şiaru salihin, salihlerin şiarıdır.